Arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Bugün sizlerle birlikte alışveriş yaptım BİM'den. Dün dokuz Şubat BİM'e harika ürünler geldi ve ihtiyacım olan iki tane ürünü aldım. Hadi o zaman geçelim. İlk olarak benim çok merak ettiğim ve çevremde deneyen insanların olduğunu gördüm ve bu BİM'e geldi arkadaşlar. Mara'nın tırnak manikür pedikür peelingi. Şöyle tuz gibi içinde bir sıvı var. Bir dakika şu taraftan <laughs> göstereyim. Şöyle içinde bir sıvı var ve tuz tanecikleri var. Ee, bu BİM'e on iki, on bir doksan T L'ye geldi. Normalde Trendyol'da bunun fiyatı elli lira arkadaşlar ama buraya dediğim gibi çok uygun fiyatlı geldi. Bunu daha açmadım. Şöyle bir koruyucu kapağı var. Sizlerle birlikte açacağız en kısa zamanda. Ee, bunu aldım BİM'den. Gerçekten çok merak ediyordum ve aldım. Sonra geçelim son ürünüme. Bu daha da güzel. Yeşim taşlı, doğal yeşim taşlı yüz masaj aleti. Ben bunu denedim. Naturaleva markası. Şu şekilde. Ben bunu denedim ve çok güzel arkadaşlar. Kutuya koydum ve bumbuz. Hani etkisi de çok güzel. Kan dolaşımını hızlandırıyormuş. Şu küçük kısımları şu gözaltı ve burun hizası için kağıdında yazıyor. Şu büyük kısmı ise yanaklar için, çene için. Gerçekten çok güzel. <laughs> Evet. Bunu çok merak ediyordum. Her yerde de karşılaşıyordum. Bunun da Trendyol'da fiyatı yirmi lira civarındaydı. BİM'e de on altı doksan T L'ye geldi. Bunu da sizlerle birlikte en kısa zamanda yorumlayacağım. Yani ama şu anda yorumluyorum. Dünden beri kullanıyorum. Etkisi çok güzel ve buz gibi şu anda taş. Evet. Şuraları da yapayım. Bunu gerçekten çok merak ediyordum. Hani her yerde karşıma çıkıyordu ve bayağı da ağır, hani sahte dur olacak gibi değil. Bayağı ağır, taşıması da birazcık zor. Ama bu güzel bir şey. Şöyle markası ve rengi Naturaleva. Bunu ben dün aldığımda yırttım açarken ama sıkıntı değil. Bu şekilde. Arkadaşlar videomu artık bitiriyorum. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.